Ben ne anladım bu işi çalışmaktan?
Ya sen bana eşlik etmiyorsun mu dediniz siz ona?
Eşlik de etmiyor işte o şekilde. Bak ne diyorum, sabah kahvaltın yok.
O zaman o gitmedi, siz ona git dediniz.
Çalıştığı paradan sana para vermiyor.
Bir dakika, o zaman benim kafam karıştı. O zaman siz mi ona git dediniz? Sen bana eşlik etmiyorsun, eşlik görevini yerine getirmiyorsun, git mi dediniz evden?
Git deme noktası şu şekilde. Sen bu evde eskiden 2015 yılından önce biz nasıldık? Böyleydik.
Evet.
O günden sonra nasıl oldun? Ayrıldın.
Evet.
Ayrıldıysan ben böyle devam edemeyeceğimi söyledim. Bak bu şekilde devam edemeyeceğimi söyledim ya. Yani ayrılacağım demedim.
O zaman o gitmemiş ki siz. A, tamam ama siz ben devam edemem demişsiniz. O kendiliğinden gitmemiş ki.
Bu şekilde nasıl devam edeyim hocam?
Hayır ama durup dururken gittiler diye anlıyorum ben kaç gündür, öyle değil.
Ama geçen seneye kadar böyle devam ettim bu iş. O cebimden para aldığı noktalar son nokta oldu. O gün işte 3 gün biz beraber müzakere ettik çocuğumla falan hepsiyle beraberinde. O gün bana evden gitmemi söylediler. Bana evden gitmemi söylediler yani.
Tamam, anne evde kalsın, düzenini bozmasın, sen istemiyorsan git demişlerdir. Zaten ilişkiyi istemeyen sizsiniz.
Bana git dediler. Ben de gideyim dedim. Tamam dedim. Ben gideceğim. Söz dedim gideceğim yani. Ben de dedim 50 bin lira para veren o hesaptan. Ben dedim geçeyim o tarafta 50 bin liraya da düzemem eşyamı ama makul olan bir şeyler alabilirdim yani. Geçeceğim dedim. Söz dedim geçeceğim.
O 50 bin lirayı vermek istemediler mi?
Verirler mi sana 50 kuruş vermezler. 50 kuruş vermezler diyorum. Bırak 50 bin lirayı. Vermeyince, bak vermeyince ben de dedim ki tamam dedim benim gitmemi istiyorsunuz. Burası dedim benim babamın evi.
Evet.
Babamın evi dedim. Ben dedim sana ev almadım Habibe Hanım. Aldım.
Evet.
Benden daire istemiş miydin? İstememiştin. Ama senin üzerine aldım ben o daireyi dedim.
Evet.
Biliyor musun? Böyle bir durum olacağını bilmiyorduk ama bak bu durum çıktı ortaya. Sen dedim buradan benim babamın evinden dedim göndermeye çalışıyorsunuz. Ama bunu isteyen çocuklarımdı yani. Eşim böyle hiçbir şey konuşamıyor. Üç çocuğun arasında
Aybike başka şeyler anlattı mı Habibe Hanım?
aynen böylece oturuyor. Konuşmadı. 3 gün konuştuk çocuklarla, bir ağzından bir kelime çıkmadı eşimin ağzından.
Bu bak şimdi daha başka detaylar ver.
Bir kelime.
Tamam, bir dakika, daha başka detaylar verdi şimdi Ali amca burada.
Anlatabiliyor muyum?
Var mı Habibe Hanım'ın buna dair söylediği bir şeyler?
Şu oğlumun şeysinde bir
Bir dakika.
Ece Hanım, Habibe Hanım çocuklarından yana kefilim ben diyor. Benim çocuklarım babalarına saygısızlık yapacak çocuklar değil, yapmadılar da diyor. Hatta bu aldatılma olaylarında çocukların da haberi olduğunda annelerine teselli etmek istemişler, babalarına da karşı gelmemişler. Ali Bey'in bu olayları abarttığını, çocuklarını kendine karşı düşman ettiğini ifade ediyor. Ayrıca para konusunda da Habibe Hanım der ki ben 44 yıl boyunca çok çileler de çektim, parasız da kaldık, paralı günlerimiz de oldu. Ben diyor çöplerden sünger toplardım, o süngerden kendimize yastık yapar, o yastıkta yatardım diyor. Yani ben para çalacak olsam o zaman zaten eşimden para alırdım diyor. İnsanın eşinin cebinden para alabileceğini, bunun çok normal olduğunu söylüyor.
Peki şiddet var mı veya aşağılama var mı? Böyle şeyler var mı?
Aslında Ece Hanım şöyle, şiddet var mı diye sorduğumda keşke aldatmasaydı da Böyle olsaydı gibi bir cümle kullandı. Yani aslında Ali Bey'in aldatması Habibe Hanım'ı çok fazla yaralamış ve üzmüş.
Yok hocam yok. Ece Hanım şiddet olayı yok.
Aslında psikolojik olarak çok şiddete maruz kalmış bir kadın olduğunu iddia ediyor. Bununla ilgili psikolojik ilaçlar da kullanıyormuş şu anda. Hatta hala atlatamıyorum o dönemleri diyor. Aşağılama konusunda da şöyle bir cümle kullandı. Ben evlere temizliğe gittiğim için sen ancak bu işe yararsın. İnsanların kirli eşyalarını temizlemek, tabiri caizse kirli eşyalarını temizlemeye yararsın. Başka da bir işe yaramazsın gibi bir cümle kullandığını iddia ediyor Habibe Hanım.
Dediniz mi böyle bir şey?
Nasıl bir şey kullandım biliyor musun? Bunlar lafları sürekli çarpıtıyorlar. Sen dedim gidiyorsun işe. Orada en güzel bir şekilde ev işi yapıyorsun. Bak yapıyorsun. Bu işi yapmak demek evde her işi bitiriyor mu size soruyorum. Evde her işi bitiriyor mu? O işi çok güzel bir şekilde yapıyor.
Siz o cümleyi nasıl kullandınız? Ne demek istiyorsunuz? Yani ne dediniz?
Bak o işi çok güzel bir şekilde yapıyor. O temizlik işini çok güzel bir şekilde, evin temizliğini çok güzel bir şekilde bak.
Ya bir dakika, bir dakika. Siz soru soru.
Kendi evinde yapmıyor mu demek istiyorsun?
Hayır, evet, ne demek istiyorsunuz?
Yok başka konu. Başka konu.
Hayır, başka konu değil. Benim soruma, hayır bir dakika ama benim soruma cevap verin.
Konu ne?
Biz size soruyoruz. Siz ne dediniz orada? Madem itiraz ediyorsunuz Habibe Hanım'ın söylediği şey. Siz ne dediğinizi söyleyin. Ne dediniz? Evde başkalarının anca pisliğini temizlersin dediniz mi demediniz mi?
Ha söylediğimde misafir gelecek. Misal yani yakınım gelecek. Benim evime yabancı birisi gelmez yani. Yakınım gelecek. Ya bir şey dediğimde misafirimiz gelecek. Bu akşam bir çay içeriz dediğimde buna hemen ben anlıyorum işte 40 yıllık eşim suratını çeviriyor anlıyorum yani. Surat renginden anlıyorum.
Siz ne dediniz? Bana onu söyleyin. Siz ne dediniz? Bu lafı kabul etmiyorsunuz ya. Habibe Hanım'ın söylediği şeyi kabul etmiyorsunuz.
Evde yapmak istediği başka işler olduğunda yapmadığında bak yapmadığında bu iş dedim hepsini bunu tamamlamıyor.
Ha.
Bir temizlik işi bu işi tamamlamıyor.
Yani sen, anlamadım ben.
Anlatabiliyor muyum?
Bir daha anlatamadınız ya da ben anlamadım.
Evet anlatamadım.
Ha. Yani sen temizliğe gitmekle olay, şimdi orada bambaşka bir cümle kullanmıştı. Aybike tekrar edebilir misin? Habibe Hanım ne demiş?
Şöyle anlatabilir miyim Ece Hanım?
Bir dakika.
Habibe Hanım der ki iddiasına göre Habibe Hanım evlere temizliğe gittiği için Ali Bey tabiri caizse sen ancak insanların kirli eşyalarını temizlersin, başka da bir işe yaramazsın demiş iddiasına göre. Aslında daha kaba bir tabirle söylemiş ama şu an ben onu yayında aktaramıyorum.
İşte ben de aktaramıyorum. Anca insanların pisliğini temizlersin, başka da bir işe yaramazsın diye rejiden beni uyarıyorlar. Böyle bir cümle kullandınız mı siz?
Kullanmadım.
Ne dediniz?
Kullanmadım. Ya temizliği ne güzel yapıyorsun. Bu işe gelince yapmıyorsun.
Şimdi bu ikisinin hiç alakası yok.
Evet. Evet. O işi en güzel bir şekilde yapıyorsun ama yok yok çalıştığın yerde en güzel bir şekilde çalışıyorsun ama eve geldiğinde Evde temizlik yapıyorsan bir yerde bir eksiklikler var yani.
Aldatmadım diyorsunuz. Karınız beni aldattı diyor. Pisliğini temizliyorsun diyorsun.
Bir eksik var yani. Atıyorum şu çocuklarıma mesela, şu çocuklarımın bana karşı geliştirilişi bu eşimin şeysidir.
Başkasının pisliğini temizliyorsun, evin pisliğini temizliyor musun, temizlemiyor musunuz dediniz. Bir dakika, bir dakika.
Eseridir yani.
Bir dakika, bir dakika.
Bunun temizlikle bir alakası yok ama.
Konuyu değiştirmeyin. Şimdi hiç alakasız.
Yok yok, evde yerleştirmekle alakalı diyorum yani.
Siz başkasının pisliğini temizliyorsun, evin pisliğini temizlemiyor musun dediniz. Böyle bir şey mi söylediniz ona? Ne dediniz?
Evin pisliğini, evimi de çok temizler. Bak evimi de çok temizler, ev değil.
Siz ne dediniz?
Evin temizlik olayı değil, başka konuydu yani.
Başka konuysa söyleyin o zaman, hem kabul etmiyorsunuz.
Ya ben 5 senedir beraber değilim diyorum işte, aynı yatakta değilim yani.
Tabii şimdi bunun ne alakası var Aybike'nin, yani Habibe Hanım'ın Aybike'ye söylediği şeyle bunun ne alakası var Ali Bey?
Evet. İşte söylediği şey farklı şey, çok farklı şey yani.
Siz söyleyin aslını.
Ben de diyorum ki size, bak şu anda diyorum ki burada.
Birlikte olamadığınız için mi söyledin öyle?
Efendim?
Ayrı yattığınız, birlikte olamadığınız.
Yattığımızdan ziyade
Ha.
evimizde ikimiziz. Bak ikimiziz. Evde konuşulan bir kelime dışarıya gider mi?
Bir dakika, konuyu değiştirmeyin. Anladığım kadarıyla hocam öyle mi demek bu? Siz terapilere giriyorsunuz, çıkıyorsunuz.
Bilemiyorum.
Bunu mu de sen benimle birlikte olmuyorsun.
Evet, yani sormak lazım.
Yani gidip başka evde temizlik yapıyorsun, gelip benimle birlikte olmuyorsun mu demiştir.
Öyle mi dedin?
Başka da bir şey yapmıyorsun.
Değil, öyle değil. Gerçekten diyorum, gerçek diyorum, o konu değil.
Ama bu, ne dediniz diyorum, 5 yıldır yataklarımız ayrıya bağlıyorsunuz olayı. Ben de kafam bir anda karışıyor.
Ayrı, ya ayrı. Çünkü dediğim gibi evdeki ikimizin konuştukları köye gidiyor. O gün zaten benim noktamı bitiren o nokta oldu. Biz akşam evde bir şey konuştuk.
Sizin yatakları ayırdığınız köye mi gitti o bilgi?
Yok, köye gitti, o değil. Başka bir konu köye gitti. O gece dedim ki, evet Kastamonu köye gitti.
Kastamonu'ya mı gitmiş olay?
Sabahleyin köye gitti. Sabahleyin köyden, onun köyünden bizim köye gidiyor. Bizim köyden de bana geldi.
Hangi bilgi? Ne diyor? Hangi konu?
O gece evde konuştuğumuz, ikimizin arasında konuştuğumuz bir konu.
Ne konu?
Samimiyetimle söylüyorum, muhtarlık konusu.
Madem her yere gitmiş.
Evet, muhtarlık konusuydu. Muhtarlık konusuydu.
Muhtarlık konusu mu? Siz muhtar mı olmak istediniz?
Evet. Söz konusu değil. Ben buradayım. Köyde 2 tane muhtar adayı vardı. Ben birisine vermek istiyordum. Onun için biz kimliklerimizi verdik o arkadaşa. Sabahleyin daha köye varmadan Ali'nin kimlikleri köye gitmiş Mustafa'ya diye köyden haber geldi. Ben de dedim ki ya biz bu evimizde iki kişinin konuştuğu evde kalmıyorsa bu yaşamın ne anlamı kaldı ya? Bunu bir örnek hocam, bir örnek. Bunun gibi bir sürü böyle, bir sürü.
Şimdi bir dakika, bir dakika Ali Bey, bir dakika. Şimdi benim şöyle gülmem geldi.
Kimlikleri verdin, başkası mı oy atıyor seni ya?
Hiç bu kadar üst üste, çok affedersiniz, biraz aptal yerine konulduğumu hissettim.
Bir sürü yani.
Onun için gülmem geldi.
Yok, özür dilerim, öyle bir şey olamaz.
S, olsun. Ben öyle hissettim. Benim alınganlığımdır belki. Şimdi dinliyorsunuz. Siz ne düşünüyorsunuz mesela? Nasıl bir izlenim edindiniz?
Valla yani Ali Bey gerçeği söylemiyorsun.